Bugün Unpacking'i tamamen bitiriyoruz. 3. video oldu, farkındayım. Tek videoda bile kısa kısa bitirebileceğim bir oyundu ama bu oyunu o kadar çok sevdim ki daha fazla oynamak istedim ve hiç bitmesini istedim ama bu sefer gerçekten bitiriyorum. Ve ilk antrek mi deniliyor buraya, tam olarak emin değilim ama burayı bitirmemiz <laughs> gerekiyor. Çerçevelerimiz var. Ayakkabılarımız varmış. Bunları düzgün koyalım. Ayakkabılar ne kadar böyle farklı koysak da aslında hep düzmüş gibi duruyor. Nasıl oldu hakkında hiçbir fikrim yok. İlk kutumuz yine bitti. Videolardaki ses sorununu çözdüğümü düşünüyorum. Umarım çözebilmişimdir. Çözemediysem gerçekten çok üzülürüm. Şu eşyaları hemen yerleştirelim. Bu tam burası. Bu topuklu ayakkabılarımızı da buraya yerleştirebiliriz. Botlar da yanında dursun. Biraz daha geri gidiyor musun? Gidiyorsun. Süper. Banyoya gidelim. Havlumuz zaten direkt burada. Diş fırçaları. Bu sefer 2 tane diş fırçası var. Çünkü artık evliyiz büyük ihtimal. Buraya giriyor mu? Ama burada durabilirsin. Yine bardağımız, diş fırçalarımız ve diş macunumuzu koymak için. Kirpik kıvırtıcımız. Bu ürünü gerçekten hiç kullanamıyorum. Ben de işe yaramıyor ya da nasıl işe yaradığını da bilmiyor olabilirim. Makyajlarla aram iyidir ama o ürünle hiç iyi sayılmaz. Hemen şuraya koyalım. Bu krem tarzı şeyleri buraya, seni şuraya, seni de buraya koymamız <laughs> lazım. Makyaj malzemeleri kesinlikle ayrı bir çekmece olması gerekiyor. Çünkü benim öyle. Hemen tarağımız. Düzleştiricimiz şimdilik şurada dursun. Çünkü ben ne yapacağımı bilmiyorum ona. Erkek şampuanları yukarıda durabilir. Boyları genelde uzun oluyor <laughs> diye. Ha, ördeğimiz var. Ördeğimiz burada çok tatlı. Şu temizlik malzemelerimiz. Küçük havlularımız orada dursun. Çekmece yok. Sen gel buraya. Bunlar burada durabilir. Evet. Rolonlar var. Bir havlumuz daha.
Her şeyin ne işe yaradığını bilmiyorum ama ay iyi ki bu kutular gerçekten üst üste koyuluyor. Ama burada çok fazla böyle kutulardan oldu. Birazcık buraya koyalım. Şunu bunun üstüne koyalım. Bir önceki oyunda oraya koymuştuk ve çok hoşuma gitmişti. <laughs> Orada durması gerekiyormuş gibi bir şeydi çünkü. Tartıyı buraya koyalım ya. Kimse böyle çıkmaz sonuç olarak. Şimdilik saksıyı o tarafa koyalım. Peçetelerimizi dizelim. Aa, paspasımız var. O zaman onu bu tarafa koyalım. Çıkanlar o taraftan çıksınlar canım. Evet. Bu toprak galiba. Hemen şu arkaya. Lifi buraya asalım. 2 tane olması gerekiyor galiba liften. Bu ne? O zaman seni buraya, seni buraya koyalım. Hatta bir yerde bir sıkıntı var. Şunları önce bir buraya yerleştireyim. Dışarıda biri bir garip bir ses çıkarıyor ama kafamı dışarı çıkarıp bakmak istemiyorum. Çünkü daha çok sinirleneceğim. Saçma sapan bir ses olduğunu fark edince. Senaryo yaşamak istemiyorum. Bu aşağı sığıyorsa kesinlikle aşağı sığmalısın. Bunlar temizlik malzemeleri. Dezenfektanlar falan var. Evet, buraya dizelim. Bu havluyu ne yapacağım? Buraya koyalım. O, burada çok fazla havlu var. Bir dakika, bir yerde bir sıkıntı var. Ay dur. Bu da buraya sığmıyor işte. Al. Al işte. <laughs> O zaman bu havluları buraya koyalım. Bir yere sığmanız gerekiyor. Ben tam anlayamadım çünkü sizi de. Heh. Banyo şimdilik böyle dursun. Bu toprak nereye acaba? Bunu şuraya koyalım da. Hemen sıradaki yere geçelim. Burada şapkalar var ama Köpeğim havlıyor. İnşallah size sesi gelmiyordur. Çünkü videoda buraları kırpmak benim için çok zor <laughs> olacak. Bütün askılıkları ben bir dizeyim. Bu ne ya? Takı kutusu gibi bir şey galiba. Gerçekten bir sürü ev değiştirdik. Mükemmel evlere taşındık. Ama şu kıyafetlerimizin çirkinliği hiç değişmedi desem. Yeri var yani, kaç yılındayız bilmiyorum. Hayır, sen yukarı. Dikiş kutularımız bile var. Çok tatlı. <laughs> Ben lisedeyken benim böyle dikiş kutularım falan vardı. Veya iğne iplik setlerim. Farklı farklı çeşit çeşit ipler. O zamanlar çocuk gelişimi okuduğum için öyle şeyler mecbur olması gerekiyordu. Çünkü bir şeyler dikiyorduk sürekli. Çocuk gelişimle ne alaka demeyin. Yıllarca biz de anlamadık bunu. Sığmıyorsa bir tık aşağı geçelim. Galiba zaten çok fazla pantolon için askılığımız yok. Ve dedikçe gelir şimdi kesin, evet. Önce buraya askılıkları koymam gerekiyor. Sporcu sütyeni çıktı ilk defa. Bu durum beni şaşırttı. <laughs> Aa, çantamız var. Çantamızı buraya koyalım. Bu kadar askılık normal mi? Bir çanta daha. Valizmiş o, pardon. Bavul galiba. Bavulla valizin arasındaki farkı ben bilmiyorum. Çok özür diliyorum ama ben bu arasındaki farkı bilmiyorum. Tamam. Şimdi bütün eşyaları yerleştirebiliriz. Önce şöyle yapalım. Şu çekmeceye şunu bir koyalım. Hatta yanına bu neydi? Bu şort. Ha, tamam. Şu şortları yanına koyabilirim. Koyamıyoruz. Kazakmış. Kazağı buraya koyalım. Ha, sen elbisesin. Tamam, elbiseleri buraya dizmeliyiz. Ama cropları dizemeyelim. Mesela bu sporcu, bu etek. Eteğe koyalım. Pantolonları hala çok saçma buluyorum. Ha, bir dakika, niye böyle bir şey yaptım ki ben?
Bu da olur. Tamam. Hop, bir çekmece daha boşaltmış olduk. Bu beni çok mutlu etti şu an. Bunlar kesinlikle burada durması gereken şeyler gibi geldi bana. Bunun çekmecesi falan açılıyor mu? Keşke açılsaydı var ya. Hı. Bu rezil tişörtleri. Şunları şimdilik şuraya bir koyalım. Bu ne? Bu etek. Sonra şuradaki boş çekmeceye de pijamaları koymalıyız. Evet. Tamam, böyle olur. Hatta şunu şuraya koyalım. Pantolonları asla asmak istemiyorum. Neden böyle bir tribe girdiğimde hakkında da bir fikrim yok. Bu da elbise. Evet. Bunu <laughs> ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Burada pijamalar var. Burada şortlarımız var. Yo, bir dakika. Aa, bunları buraya koyalım ya. Bu ne? Bu kazağımız. Ah, bunların ikisini buraya koy. Bu askılı da şuraya koy. Bunu da buraya koy. Tamam. Bunları biraz öne alalım. Çünkü bu bavul zaten buraya sığmıyor. En azından şuraya falan bir yere koyarız. Sen pantolonsun. O zaman maalesef taytları koymayalım bari. Pantolonları koyalım lütfen. Buraya geceliklerimizi, şunun yanına da croplarımızı koyalım. Birkaç tane daha şey koyabilirmişiz aslında. İyi, hadi sizi koyayım da dolu gözüksün. Tamam. Sen kesinlikle şurada durmalısın. Sen şu an bu odada hiç yerin yokmuş gibi geldi bana. Saatimizi yanına koyalım.
Burada yer yok, o zaman buraya koyalım. Bunlar bu odaya mı ait? <laughs> Çünkü bu odaya aitmiş gibi durmuyor. Bu çiçek de mesela hiç bu odaya ait değil o zaman. Bunu açalım. Şu defterleri üste koyalım. Mumdanlık mıydı bunlar? Geçen yine unutmuştum. Söyledim ama yine unuttum. Ne zaman at görsem küçüklükte çocukluk arkadaşım vardı. Aklıma o geliyor. Onu da böyle atları çok seviyordu. Bir çerçeveyi de buraya koyalım. Bu ne, kulaklık? Çanta, çanta çok oraya oturdu biliyor musunuz? Bu telsizi hiç anlamadım ama. Geçen de bu telsiz vardı. Hiç anlam verememiştim. Yine veremiyorum. Bunların da popişleri çok tatlı. Buraya dizsek. Ay çok fazlasınız ama. Bence siz buraya ait değilsiniz. Ya da ait olmamalısınız. Bakar mısınız? Ne yapacağım mesela ben size? Eşyaları çok mu karışık verdiniz? Yani bu da mesela çok... Hadi bunu anladım. Bir dakika çocuk. Aa, bir de çocuk odası var. Minik bir bebiş odası var burada. Oyuncaklarımızı buraya koyalım. Ama ha burası da varmış, pardon. Görmedim. Aa, çok duygulanırım ama şu an. Minik oyuncağımızı bebeğimize mi veriyoruz? Bu ne, emzik? Emzik burada dursun. Kaçak kat çıkıyoruz şu an gitgide. Hala. Küçücük yeni doğan bebek bu kadar küpü ne yapsın ya? Aa. Ay, ay kıyafete bakın, ağlayacağım şimdi. Git şuradan. O zaman sen çekil, bebeğimizin kıyafetlerini buraya koyalım. Ay çerçeveler. Kızımız var galiba. Tam emin olamadım ama. <laughs> Sanırım kız. Bereler küçük diye buraya koyuyorum. Evet, kızmış. Hah. Kaç tane daha blok çıkacak? Bebek bloklarından gerçekten kule yaptım. Şaka değil yani, yaptım. <laughs> Bir de başarım kazandım. Çok sinirim bozuldu. <laughs> Ah, bir tane daha yaptım. Tamam. Şimdi dizebilirim. Yastığımızı buraya koyalım. Bu kitapları kitaplığa mı? Buraya mı dizelim? Dizebiliyor muyum? Bir tane daha alırsan mükemmel. Ama şunun şey... Heh.
En azından bu yerde durabilir. Hiçbir sakınca görmedim yerde durmasında. Aa, süper. O zaman bir şey söyleyeceğim. Şapkaları da koyalım. Hiç boşuna ikinci bir şeyimiz olmasın. Bezler buraya. Bir tane burada yedek dursun o zaman. Evet, şimdi kafamdaki tek sıkıntılı soruyu soracağım. Bu blokları ne yapacağız? <laughs> Onları da şöyle buraya koyayım. Şimdilik o bana oyun zaten gerekli yeri söyler gibi geldi. Şöyle koyalım. Ha, seni de oraya mı koyalım? Top burada dursun canım, o kadar da değil. Yok, sen gel buraya. Bu saksı bir şey olur, çocuğun kafasına düşer mi? Düşebilir. Şimdilik dursun, ben sonra bu odaya bakacağım. Küçük bir banyo tuvaletimiz var ve asla bu arada bu çiçekler bitmiyor. Ne bu bu kadar çiçek, hiç anlamış değilim. Cam açılıyor mu? Açılmıyor. <laughs> Keşke cam açılsaydı. Heh. Tekrar çiçeğimiz var. Ödül almışız. Bir madalya kazanmışız. Yine kitaplarımız var. Bitmek bilmeyen kitaplarımız. Bu ne? Allah'ım. Bir dakika ya. <laughs> Ha, ben kitap mı yazıyorum? Çocuk kitabı mı yazıyormuşum ben? Tamam. Ben diyorum ki bir yerde bir sıkıntı var çünkü yani bu normal değil. Ben yine hiçbir yere sığamadım. Bu bölüm birazcık zormuş galiba. Beni çok zorladı. Öncelikle kendimi sakinliğe ve sükunete davet ediyorum.
Şu oyunları buraya koyalım. Hatta hiç oraya da koymayalım. Direkt buraya koyayım. O zaman bir dakika. Seni en köşeye koyacağız. Bunun üstüne mi? Hayır. Ama ben bir şey merak ediyorum. Şurada bir yazıcı vardı. Yok. O buraya mı gelecek? Evet, buraya geliyor işte. Burası çalışma masası gibi değil çok ama. Şimdilik burada dursun. Ben şu eşyaları dizmiş olacağım ya. Sonra hepsini yerleştireceğim. Tek tek nerede hata varsa, ki çok hatam var. Onların hepsini güzelce koyacağım bir yerlere. Daha mutfak var ve mutfak en zoru. En sevmediğim şey mutfak. Biz de iyi ki bir çocuk doğurmuşuz. Doğurmasak ne yapacakmışız? Bak sığmıyor. Rezillik. Ah. <laughs> Abi sen ne alaka? Niye 85 tane laptopum var benim? Aa, yer yok. <laughs> Ben eşyaları dizip geliyorum.
Mutfak. Mutfak bitti. Ne kadar bitti denilebilirse evet bitti. Bu kısımda da ufak tefek hatalar varmış ama burası boş kaldı. Yani yapabilecek hiçbir şeyim yok. Bir yerde bir sıkıntı var ama ben yine göremiyorum. Büyütüp bakmam gerekiyor. Aa, burasıymış. Aa, burada raf varmış. Ben bunu hiç görmedim. O zaman şu civcivlerin hepsini buraya dizeyim, en azından güzel dursunlar. Tamam, şu defterler kaldı.
Ben hala başka bir şey göremiyorum ama başka bir şey var. Ha, kalem. Ah. <laughs> Tamam, burası da böyle bitti. Yeni evimizdeki ilk uykum için sabırsızlanıyorum. Benim için çok zor oldu. Ve oyunumuz bitti. Seride yanımda olduğunuz için teşekkür ediyorum. Gerçekten oynaması çok keyifli bir oyundu ama çok fazla eşya oldukça çok yormaya başladı. Arkadaki şarkı da çok tatlı. Bu da bizim yaptığımız evler. Yalnız odalar diyeyim. Evet, böyle. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Serinin devamı için like atın diyemeyeceğim çünkü serimiz bitti. Ama bu gibi oyunlar öneriniz varsa bana yorumlarda yazmayı unutmayın. Seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.